Gerekirse ciddi kararları vereceğim dedin. Bu ne demek?
Herkese merhaba arkadaşlar. Seda Sayan'ın bu bölümünde yine olanlar oldu ve Caner Anastasia'dan ayrıldığı şifresini vermiş oldu. Melek Hanım'ın yanında Melek Hanım baygınken söylediği laflar tüm Türkiye'nin gündemine oturdu. Caner, anneciğim senin için çok ciddi kararlar bile alırım derken Anastasia'yı kastetmişti. Anastasia'dan ayrılacağı mesajını veren Caner hiç beklemediği bir yerden tepki aldı ve Anastasia'nın ablası artık yeter, ben Anastasia'yı Rusya'ya yolluyorum dedi. Ve Anastasia ablasına hiçbir şey söyleyemedi. Çünkü onun tek tanıdığı burada ablasıydı. Ve Anastasia da kararlıydı. Rusya'ya gidecek ve Caner'i terk edecekti. Bizi izlemeye devam edin.